YouTube kanalımda bu aralar nostalji rüzgarları esiyor. Bir izleyici JoJo's Bizzare Adventure oynasana dedi. Jojo mu? Tabii ki. Animesini izleyenler bilir. Zaten deli gibi popüler. E ben de dedim neden olmasın. Oyun bin dokuz yüz doksan sekiz yılında PlayStation bir için çıkmış ve direkt olarak Part üç Stardust Crusaders'ı anlatıyor. Başrolde cool'luğun vücut bulmuş hali olan Jotaro var. Oyunu geri uyumluluk sayesinde PlayStation ikiye yükledim ve evet, şu an izlediğiniz görüntüler gerçek PlayStation ikiden Capture Card ile alındı. Emülatör falan yok. Ben sol tarafta gördüğünüz C R T T V'den oynuyorum. Sağda ise canlı olarak kaydettiğim görüntüler var. Siz bu görüntüleri göreceksiniz. Hikaye Jotaro'nun ben tehlikeliyim diyerek kendini hücreye kapatmasıyla başlıyor. Sonra dedesi Joseph Joestar ve onun eski dostu Avdol geliyor. Hadi çık oradan diyorlar. Ama Jotaro inatçı. Yok çıkmam. Derken şak, bir anda stand ortaya çıkıyor, camı çerçeveyi dağıtıyor. Sen de mi bu ruh gibi şeyleri görebiliyorsun muhabbeti başlıyor ve hop dövüşün içindeyiz. İlk dövüşte Avdol ile kapışıyoruz. Ben o sırada kontrol şemasını çözmeye çalışıyorum ama oyun beni beklemiyor tabii. Bir tuşla stand çıkıyor, başka bir tuşla Jotaro ora ora diye coşuyor. Kafama göre bastım, bir ara ultiye benzer bir şey oldu. Ne olduğunu tam çözemesem de Avdol'ü yere serdim. İlk galibiyetimiz. Sonra bize olayı özetliyorlar. Bu Dio dedikleri adam var ya, eğer Part ikiyi izlediyseniz zaten kendisini tanırsınız. Hem güçlü, hem karizmatik, hem de sinir bozucu. Ama asıl mesele şu, Jotaro'nun annesi hasta. Stand gücü uyanmış ama vücudu bunu kaldıramıyor ve tek çözüm Dio'yu durdurmak. Çünkü Dio yaşadıkça onun stand gölgesi tüm Joestar soyunu etkiliyor. Yani bizim ekip toplanıp Dio'yu durdurmaya gidecek. Amacımız bu ve macera başlıyor. İlk durak Kakyoin. Karakterin ilk sahnesi bile bu adam kesin kötü ama sonradan dost olacak diye bağırıyor. Ve tabii ki dövüş de başlıyor. Ama bir gariplik var. Kakyoin bana saldırmıyor. Ben de bunu fırsat bilip kontrolleri denemeye başladım. Hop K O. Adam vurmadı ki zaten, ben de zorlanmadan aldım. Sonra öğreniyoruz ki Kakyoin'in beynine virüs yerleştirmişler. Stand vasıtasıyla da bunu çözüyoruz. Öyle kaba kuvvet değil, resmen nazik bir çıkarma operasyonu. Kakyoin soruyor, neden kurtardın ki beni? Virüs sana da bulaşabilirdi. Jotaro cevaplıyor. Çünkü ben cool bir adamım. Yani resmen poz vermek için hayat kurtarıyoruz. Kakyoin ekibe katılmaya karar veriyor. Ekibimiz tekrar toplanıyor ve rotamız Mısır. Uçaktayız. Ama bu JoJo dünyası. Yani tabii ki uçağın içinde de stand var. Bu kez karşımıza çıkan dev bir böcek. Bu sefer de karakterimiz Kakyoin. E doğal olarak Jotaro'yu tam öğrenmiştim. Şimdi başa sarma duygusu geldi. Yine deneme yanılma, yine duş karmaşası ama bir şekilde böceği yenmeyi başardım. Meğer o sırada pilotu öldürmüş ama sorun yok. Çünkü Joseph var. Uçaktan indik. Kendimizi Hong Kong'da bulduk ve karşımıza çıkan Polnareff diye birisi. Avdol'e de bakıp senin standın kendini yok edecek diyor. Bu nasıl bir giriş repliğidir ya? Avdol de boş yapma kardeşim deyip kolları sıvıyor ve dövüş başlıyor. Bu kez ben Avdol'üm. Ve açık söyleyeyim, kontroller Jotaro'dan da Kakyoin'den de daha rahat geldi. Ya adam fazla güçlü ya da Polnareff biraz zayıf. Polnareff'i duvara sıkıştırdım. Sağlı sollu ateş efektiyle vurmaya başladım. Tuşlara bastıkça alevler patlıyor. En son bir ultiye bastım. Polnareff K O.
Burada öğreniyoruz ki meğer Polnareff'in de beynine bir virüs yerleştirmişler. Klasik JoJo twist'i. Yine nazik bir stand operasyonuyla onu da kurtarıyoruz. Polnareff de bizimle ama bir amacı var. İki sağ elli olan bir stand kullanıcısını arıyor. Nedenini söylemiyor ama belki geçmişinden gelen bir mesele bu. Belki yolculukta karşılaşırsınız diyerek ekibe katılıyor. Ekibimiz bu kez Güney Çin Denizi üzerinden yola çıkıyor. Ama rahat bırakırlar mı bizi? Tabii ki hayır. Gemi kaptanı bile bir stand kullanıcısı çıkıyor. Bu sefer doğrudan dövüş yok. Mini oyunlar var. Oyunun geliştiricileri demiş ki hep dövüş olmaz. Biraz farklı şeyler de katalım. Mini oyunda zamanlamalı olarak yön tuşlarına basmanız gerekiyor. Başaramazsanız hasar yiyorsunuz ama tekrar deneyebiliyorsunuz. Ben de kontrolcünün tuşlarına odaklandım, doğru zamanda bastım, saldırıları doşladım. Bu sefer karşımıza orangutan çıktı. Gerçek mi bu ya? Oyun burada başka bir mini oyunla şaşırtıyor. Bu bölümde Duck Hunt tarzı bir sahne var. Standlı maymunumuz bize saldırıyor. Biz de kontrolcüyü sağ sola oynatarak maymunu vuruyoruz. Beklenmedik ama zevkli. Gemi yolculuğu bitti. Geldik Singapur'a. Burada Polnareff'e gereksiz bir stand kullanıcısı saldırıyor. Yani boss dediğim biraz dişli olur. Bu fazla çerezlik. Ama şunu söyleyebilirim ki Polnareff'le oynamak bayağı yavaş. O kılıcı bir savuruyor, aradan beş yıl geçiyor. Ama sonunda yavaş ama sağlam taktiğiyle kazanıyorum. Tam rahatlayacağım derken bu kez Jotaro'ya bir saldırı geliyor. Ama bu saldırgan Kakyoin'e birebir benziyor. Yani biri bu arkadaşı kopyalamış. Jotaro karakteriyle sahaya çıktım ama bu kez böyle olmaz dedim. Tuşlara rastgele basarak savaşmak yok. Girdim YouTube'a, kontrol rehberini açtım ve bingo. Sağ R iki Super Move, sol R iki alternatif Super Move. Bir de zaman durduran ulti var ama o iki ayda sonlara doğru açılıyor. Yine de aşırı iyi durduğunu söyleyebilirim. Düşman komple donuyor. Artık komutlar cebimde. Hazırım. Tuşlara artık alıştım diye rahat çıktım dövüşe ama bayağı zorlandım. Hatta benimle dalga geçmek için emote bile çaktı, dil uzattı. Dedim ki bu fırsat kaçmaz. O dilini çıkarmışken yapıştırıverdim yumrukları. Aslında bağışlayacaktık onu ama o ne yaptı? Arkadan saldırmaya kalktı. Eee ne oldu? Yumruk manyağı olmayı da kendi seçti yani. Yapacak bir şey yok. Kalkuta'ya geldik ama nefes aldırmıyorlar. Polnareff'in karşısına bir tabanca stand kullanıcısı çıkıyor. Klasik JoJo havası. Düşman artistlik yaparak sahneye giriyor. Polnareff ise hala kendinden emin. Kurşun mu? Kılıcımla ikiye bölerim, bitti gitti diyor. Ama işler öyle kolay değil. Bu kurşun normal bir kurşun değil. Stand kurşunu. Hedefi vurmasa bile geri dönüp aynı kişiyi arkadan vurabiliyor. Tam Polnareff'in vurulacağı anda Avdol araya giriyor. Dostunu iterek hayatını kurtarıyor. Ama o da ne? Yer altından başka stand kullanıcısı çıkıyor ve dikkat dağıtıyor. Kurşun geri geliyor, Avdol'ü kafasından vuruyor. Sessizlik. Polnareff için bu artık bir görev değil, intikam. İlk stand kullanıcısını dövüyoruz. Oyun da burada biraz sinir bozucu oluyor çünkü Polnareff kontrol olarak oldukça yavaş. Ben daha yakınına gelmeden adam beni üç kere vurabiliyor. Ama neyse ki oyunda game over yok. İstediğin kadar deneyebiliyorsun. Yeter ki sabırlı ol.
Daha sonra yer altındaki ikinci stand kullanıcısını buluyoruz ve şok. O da iki sağ elli biri. Polnareff'in peşinde olduğu adam. Polnareff için bu artık bir hesaplaşmaya dönüşüyor ve intikam alınıyor. Yolculuk devam ediyor ama bu kez bir eksikle. Sonraki durağımız Varanasi. Bu kez Joseph'in kolunda bir garip şişlik oluşuyor. Doktora gidiyoruz ve ne çıksın? Kolundaki şişlik bir standmış. Ama bu sefer dövüş yok. Tekrar mini oyun var. Ekranda beliren tuşlara zamanında tekrar basıyoruz. Standı çektik, çöp kutusuna yolladık. Nefes aldıran keyifli bir ara oldu. Sonraki durağımız Delhi. Arabayla yoldayız. Ama tabii ki JoJo evreninde güvenli bir yolculuk diye bir şey yok. Bu kez karşımıza çıkan düşman bir araba. Ciddiyim, araba şeklinde bir stand yapmışlar. Bu da bir mini oyun ve diğerleriyle aynı mantıkta. Doğru zamanda çıkan ok tuşuna basıyorsun. Bu da başarıyla geçiliyor. Multan'a ulaştığımızda ise karşımıza yeni bir tehdit çıkıyor. Zombiler. Evet evet zombiler. Zombi çağıran bir stand kullanıcısıyla karşı karşıyayız. Dövüş değil, yine mini oyun. Gene dövüş tarzında ama bu sefer gelen zombileri tek tek indiriyoruz. Bayağı zombi dalgası geliyor ama her vuruşta retro arcade hissiyatı da geliyor. Karachi'ye geçtikten sonra Joseph bir stand kullanıcısı tarafından esir alınıyor ve bunu çözmek için Kakyoin ve Polnareff'in standları Joseph'in bedenine giriyor. Bu bölüm resmen farklı bir oyuna dönüşüyor. Tam bir mini oyun, refleks, strateji karışımı. Kontroller şöyle. Kareye basınca Kakyoin'in standı ateş ediyor. Üçgen ve yön tuşuna basarak Polnareff'in standına saldıracağı yönü belirleyebiliyorsunuz. L iki ile hız ayarlanıyor. R ikiye basılı tutunca da düşman çarparsa hasar veren ve ayrıca standları koruyan bir çizim yapabiliyorsunuz. Bu kısımda biraz tuşlar karışmaya başlıyor. Ben neye bastım şimdi dediğim o kadar çok an oldu ki. İlk başta her ne kadar keyifli gelse de o kafa karışıklığı, hızlanmak, durmak, düşmana çarpmak derken yaklaşık bir saat sürdü burayı geçmem. Ama başardım ve geçince de o rahatlama çok güzel geldi. Saçma sapan bir bölümü geçtim dedim kendimce. Tabii bu stand kullanıcısı af istiyor. Biz de gene peki affettik diyoruz. Ama tabii ki ne oluyor? Arkadan saldırmaya çalışıyor. E gene yumruk manyağı yapıyoruz tabii. Demin de biri bunu yapmıştı. Artık diyorsun ki kendi kendine hikaye baymaya başladı. Karachi'den Abu Dhabi'ye uçuyoruz. Düşman bu kez güneş. Evet evet güneş şeklinde bir stand. Üstümüze ateş ediyor. Bu sefer oynanış bir tık daha değişik bir mini oyun. Sağ altta bir şekil var. Onunla eşleşen yeri bulmanız gerekiyor. Facebook döneminde Criminal Case oynamış olanlar bilir. Aynı mantık. Stand kullanıcısı da sözde aynayla kendini saklıyormuş. Onu bulup dövüyoruz. Yolda yeni stand kullanıcıları karşımıza çıkıyor. Bu sefer Kakyoin oluyoruz. Dövüyoruz, yolumuza bakıyoruz. Artık burada bende bir baygınlık hissi gelmeye başlıyor. Hani animesinde de böyle hissetmiştim. Sanki filler izliyorum gibi hiç hikaye ilerlemiyor. Yeni biri, dövüş, geç, bir diğeri, gene stand savaşı, gene biri beni yenemezsin diyor. Ya biraz da başka bir şey olsun artık demeye başlıyorsun. Başka bir stand denk geliyor, o da cinmiş. Polnareff'e bir dilek dile diyor. O da Avdol'ün ve kız kardeşi Ingrid'e gelmesini diliyor. Üzücü bir an olduğunu burada hissettim. Yalan yok. Dilek gerçekleşiyor ama zombi gibi Polnareff'in üstüne atlıyorlar. Bu esnada sahneye kim geliyor dersiniz? Avdol. Meğer ölmemiş. Çünkü o kim?
Ama bu dövüş bile oynanışta çok şey değiştirmiyor. İçinizden bir vibe geçiyor, sonra yola devam ediyorsunuz. Iggy çıktı bir ara, köpek ama stand kullanıcısı, iyi bir köpek, koku duyusuyla bir düşmanı buluyor, onu da dövüyoruz. Yolumuz Cidde'ye gidiyor. Yeni stand kullanıcımız Ağız. Evet, sadece Ağız. Yani artık şaşırmıyorum bile. Stand dövüş geç. Sonraki mini oyunun tarzı birazcık komedi tarzında farklıydı. Çizgi roman gibi hazırlanmış ama mantık aynı. Doğru zamanda ok tuşlarına basmak. Bunu da geçtikten sonra Kom Ombo'ya ulaşıyoruz. Karşımızda bir kılıç ustası. Bu sefer Polnareff ile birebir dövüş. Bunu da yendikten sonra Polnareff kılıcı alınca çıldırıyor, Jotaro'ya saldırıyor, onunla dövüşüyoruz. Burada ufak bir mola vererek size bir şey diyeyim mi? Animesi de birebir böyleydi. Sıkılıyorum ben böyle hikaye ilerlemeyince. Düşman değişiyor, mekanik aynı kalıyor. Bir noktadan sonra farkındasın. Aynı tabakta farklı soslar. Polnareff'i dövüp kendine getirdikten sonra artık sona yaklaşıyoruz. İlk kez oyun bize yol seçtiriyor. Ben Joseph rotayı seçtim çünkü kendisini henüz hiç oynamamıştık. Kom Ombo'dan Luxor'a geçtik. Burada dokunduğu her şeyi mıknatısa çeviren bir stand kullanıcısı Joseph'e saldırıyor ve ilk defa Joseph'i kontrol ediyoruz. Size bir şey diyeyim mi? Oynaması bayağı zevkliydi. Normalde Joseph'in standı kırbaç gibi zayıf durur ama oyunda düşmanı kendine çekiyor, şok verebiliyor, süper mumu da gençlik fotoğraflarını gösteriyor. Bayağı nostaljik bir sahne olmuş. Avdo ile birlikte düşmanın mıknatıs standını ona karşı kullanarak ezip geçiyoruz. Luxor'dan da Giza'ya geçtik ve bu kez bir kumarbaz karşımıza çıkıyor. Kedi hangi yemeğe gider gibi soruyla başlıyor. Ne seçersen seç, Polnareff'in ruhu gidiyor. Sonra Joseph'le su taşırma oyununa giriyoruz. Burada mantık doğru zamanda basarak parayı suya atmak ama onu da kaybediyoruz ve Joseph'in de ruhu gidiyor. En son Jotaro sahneye çıkıyor ve poker oynuyorsunuz. Her ne kadar deneseniz de geçmeniz mümkün değil. Adam profesyonel kumarbaz. En sonunda blöf tuşu çıkıyor. Elimizde iyi bir kart varmış gibi yapıp blöfü basıyoruz. Bahsi arttırıyorum ve Avdol'ün de ruhunu ortaya koyuyorum. Hatta yetmez deyip o klasik fan dublajındaki sahne de karşımıza çıkıyor.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Bahis karşılığı Dio'nun standının sırrını istiyoruz. Adam korkudan titriyor. Bu manyak bu kadar bahis koymuş standıyla hile mi yaptı diye düşünüyor. Korkudan ölüyor. Mini oyunları bile mangaya bu kadar sadık şekilde uyarlamaları gerçekten hoş olmuş. Sonraki durak Kahire. Burada o silahşör gene karşımıza çıkıyor. Geri döndüm. Polnareff'le bir kez daha dövüp hastanelik ediyoruz. Ardından Iggy devreye giriyor. Etrafta gezerken devasa bir kartal standla karşılaşıyor ve onunla da dövüşüyoruz. Iggy ile dövüşmek de zevkliydi, büyük bir standı var falan. Sonunda Iggy Dio'nun saklandığı yeri keşfediyor ve haber vermeye koşuyor. Kahire'de Dio'nun mekanına girmek üzereyken başka bir stand kullanıcısı bizi ışınlıyor. Bu sefer araba yarışı tarzı bir mini oyun var. Doğru zamanda tuşlara basarak ilerliyorsunuz ama bir süre sonra sinir bozucu bir hale geliyor. Tam bastım diyorsunuz ama fail oluyor. Ardından Jotaro ile beyzbol oynuyoruz. Stand kullanıcısı zihin okuyor, topun nereye gideceğini Tahmin ediyor ama Joseph kumandayla küçük bir hile yaparak yönü değiştiriyor. Fake atıyoruz, kazanıyoruz. O sırada Avdol ve Iggy'nin gerçekten öldüğünü Polnareff'ten öğreniyoruz ama nasıl öldüklerini bilmiyoruz. Belki de diğer yolu seçseydim onların sonunu oynayacaktım. İşte bu kısmı oyuncuya bırakmaları çok iyi olmamış. Hikayeyi parçalamış. Son olarak oyun bize tekrar yol seçtiriyor. Polnareff ve Jotaro Dio'ya dalalım diyor. Joseph ve Kakyoin'de kaçalım diyor. Ben dalmayı seçtim ve sonunda Dio sahneye çıktı. Finale yaklaştıkça tempoda artış başlıyor. Güzel olan taraf şu, oyun çok zor değil. Bir iki denemede olmasa bile üçüncü denemede geçebiliyorsunuz. Dio'nun standı da Jotaro'nunki gibi zamanı durdurabiliyor. Ora ora ile girişiyoruz ama ilk roundu o alıyor. Tam Polnareff kılıcıyla beynine saplayacakken Dio zamanı durduruyor ve onu da yere seriyor. Jotaro ise kalbi durmuş ve ölmüş gibi yol yapıyor. Hani öldüm ben rolü. Dio da ona yaklaşınca bam, tek yumrukla darma duman ediyoruz. Bu sırada öğreniyoruz ki Kakyoin ölmüş. Joseph ise baygın. Belki gene diğer yolu seçseydim bu olayların nasıl olduğunu görürdüm. Oyunun bu tür anları opsiyonel bırakması gerçekten yazık olmuş. Final dövüşünde Dio Joseph'in kanını emiyor. Jotaro olarak karşısına son bir kez daha çıkıyoruz. Harika bir dövüş oldu ama ben o panikle zamanı durdurmayı unutup klasik süper move'larla dövüştüm. Gerçekten sinir bozucu ama heyecanlıydı. Son anda bir emote yapmaya kalktı. O an suratına komboyu geçirdim ve sonunda Dio'yu da yendik. Joseph'i ambulansa koyduk, iyileşti. altı kişi çıktığımız bu yolda geriye sadece Joseph, Jotaro ve Polnareff kaldı. Dio'nun cesedini güneşe çıkardık ve vampir olduğu için de yok oldu. Polnareff bize veda etti. Jotaro'nun annesi iyileşti. Yani bu da bir nevi mutlu son oldu. Ve böylece Jotaro'nun da hikayesi sona erdi. Oyunun en büyük artısı JoJo evrenine oldukça sadık kalması. Karakterlerin ve hikayenin orijinal yapıya uygun şekilde ilerlemesi, nostalji yaşatması çok güzel. Grafikler ve ses efektleri dönemin atmosferini iyi yansıtıyor. Ayrıca dövüş mekanikleri ve stand kullanıcılarının farklı yetenekleri oyuna çeşitlilik katıyor. Hikayede ilerlerken tanıdık karakterleri görmek ve onlarla mücadele etmek gerçekten keyifliydi. Ama tabii ki bazı şeyler de can sıkıcıydı. Hikaye bir noktadan sonra sürekli tekrar ediyor gibi geldi bana. Tam Dio'ya doğru gidiyoruz, olaylar heyecanlı diye düşünüyorsun, hemen başka bir stand kullanıcısı çıkıyor karşına. Onu yendin, bir sonrakisi, bir sonrakisi derken sonsuz bir döngü içinde gibisin. Bu tekrar eden dövüşler biraz baydı ve hikayenin temposunu düşürdü. Bir de mini oyunlar var. Özellikle o doğru zamanda doğru yöne basma kısmı gerçekten başta eğlenceliydi ama kısa sürede sıkıcı hale geldi.
Yaratıcı mini oyunlar var ama çoğunluğu bu mini oyun olduğu için bir süre sonra gerçekten bayıyorsunuz. bin dokuz yüz doksan üçte JoJo O V A çıkmış ama ben henüz izlemediğim için o ne kadar mangaya sadık da bilmiyorum. Bu oyun ise doğrudan mangada ne varsa ona çok yakın şekilde adapte edilmiş. Bu da benim hoşuma gitti. Oynanış, animasyonlar ve o dönemin PlayStation bir grafiklerine rağmen görüntülerin gözü yormaması da artı puan. Tüm bunlar göz önüne alındığında on üzerinden sekiz puanlık bir oyun diyebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle nostaljik oyun incelemelerine devam etmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.